Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Kıymetli dostlar, Fransız Barkhane Birliklerinin Burkina Faso'da operasyonunda kırk yedi sivil öldürüldü. Fransa'nın yedi sekiz Şubat'ta Burkina Faso'nun kuzeyinde düzenlediği askeri operasyonda kırk yedi sivilin hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Fransız Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada yedi Şubat'ı sekize bağlayan gece Sahel'deki Fransız Barkhane operasyonu bünyesinde Gokaya bölgesinde elli kilometre mesafede terörist gruba hava ve kara harekatı düzenlendiği belirtildi. Operasyonda helikopterlerin kara birliklerine verdiği destekle on kadar teröristin etkisiz hale getirildiği aktarılan açıklamada, Fransız askerleriyle teröristler arasında çıkan çatışmada bölgede kırk yedi sivilin yaşamını yitirdiği bilgisi paylaşıldı. Açıklamada teröristlere ait kampların dağıtıldığı ve çok sayıda mühimmatın ele geçirildiği ifade edildi. Fransa'nın sivillerin hayatını kaybetmesinden üzüntü duyduğu vurgulanan açıklamada söz konusu terörist grubun bölgede çok sayıda askerle sivilin ölümünden sorumlu olduğu belirtildi. Fransa'nın iki bin on dörtte başlayan Barkhane operasyonu kapsamında Sahel bölgesindeki Moritanya, Mali, Burkina Faso, Nijer ve Çad'da beş bin yüz askeri bulunuyor. Bölgede Fransa karşıtlığının yükselmesiyle Paris yönetimi Sahel'den çekilme sürecine girdiğini açıklamış ve askerlerinin bir kısmını bölgeden çektiğini duyurmuştu. Kıymetli dostlar, Mali, Nijer ve Burkina Faso'da halk, Fransız birliklerinin sivillerin ölümlerinden sorumlu olduğu ve terörle mücadele adı altında bölgeyi istikrarsızlaştırdığı gerekçesiyle uzun süredir protesto gösterileri düzenliyor.